Bülent Böreğin sunduğu
Bülent Börek.
Aa, apartman
Bir şey anlamıyorum.
Ay dayanamayacağım ben. Yürü peşim.
Birlikte olsun. Sosyal
Komşum.
Kayseri.
Bile bonusumuz oldu. Şu masada görmüş olduğunuz Ve
Hurma.
Bu tarza.
Şu Ramazan'da 100 lira bonus var. Aa, 150 lira ver.
Yeni logo.
Başladık mı şu an?
Bak şu pozlar. Başlıyoruz.
Sevdim ben bu işi.
Keşfetmeye bak.
Geriye dönüş. Binlerce hanenin enerji ihtiyacını karşılıyor. Gelecek nesillere elektrik.
Eğitimli boya ustaları Filli
Karamel vanilyalı minicik 4 pufi bisküvi üstünde durup ne hadi. Satı. Tatilini erken rezervasyon 18'e varan
Kara mürver, bir de D, bir çinko, ekinezya, selenyum, A, B ve
Tedbiri elden bırak.
Şeker aldım. Ya derken şimdi lokma döküyorum.
Bayanlar. Saçmalamaktan korkma. Mutfak şimdi 2899 lira yerine 1899.
Onlar eğlen kazan oyunları en yakın Milli Piyango Online.
En sevdiğin restoran ilk siparişi tadını çıkar.
Rüzgarda açıyoruz. Galata Yeşil Kolun. Talep toplama tarihleri 15-16 Nisan. Galata
Ne iyi adamdı ya.
Herkes arıyor, kapağında boş yok kazandırıyor ve de herkes okur.
Sorular. Daha da ötesine gitmiş.
Vodafone. Sütaş lezzeti bekle sofralarda
Yapmak ister misin? Derin dondurucu
Annen ile Aton kullanıyorum. Farmen G115 Multi
Zorlu zamanlar daha fazla sen.
Yoğun bir güne bomba gibi meyve lezzeti kahvaltıyı canlandırır.
Ramazan bereketi 90 Migros istediğin her yerde.
Okul döneminde çocuklar enterokolitis bağışıklığın desteklenmesinde de sizinle.
Başarıyı takip ediciler. Ardımızda Türkiye'nin dünyanın tercihi.
İyi uykular. İyi uykular. Size.
Büyük indirimlerle kutluyor. Yataş.
Bölümüyle Perşembe.
Emlak'tan 15 yılda bir Suzuki Swift, 3 LED ve onlar hediye. Sadece özel kampanyada yakalamak için Hürriyet kampanyaya katılın, paylaşın. Her yeni ilan çekiliş hakkı kazanmaya devam edin.
Bir pilavın başına gelebilecek en güzel şey duru bulgur.
Duru bulgur.
Buram buram bulgur.
Hibiskus, meyan kökü, limon, elma, siyah. Ne kola ne gazoz. No 10, Türkiye'nin yeni gazlı içeceği. Millet doğal olarak Torku'dan.
Ne 11'den Ramazan'dan, davuldan gelen kuponu al. Bundan gelen kuponla şeker al. Şekerden gelen kupon derken şimdi lokma döküyorum. Bundan yapın bitmeyen
Şu kalsın. Az ödersin.
İşe bak. İşe bakma, tatile bak. ETS'den.
Girin arabam.com.
Eşsiz tasarım, kaçın fırsatlar Koçak'ta.
Ramazan'ın başlayan paketler.
Herkes terler. Yeni gözler içerim içermez, gözenekleri tıkamaz. Böylece önler.
Ah o sağlıklı salata. Peki getir mutluluk var. Salatayı masaya koy.
Getir bir mutluluk getir.
Bir yolunu bulan internet alışverişte sonra yapın alışveriş dünyamıza çık. Kalacağım. Ben
Çukur.
Arz.
Ay dayanamayacağım ben. Birlikte olsun sosyal medya.
Şu masada görmüş olduğunuz ve bu pastırma bedavaya geldi.
hurma
Var. Çünkü Ramazan'da 100 lira bonus onda var. Aa, sizde yok mu? Yoksa lira kazanın.
Ayık çayı kendi tasarladık. Şimdi
gücünü hanenin enerji ihtiyacını karşılıyor. Gelecek nesil
tam otomatikine çay ve su yer veriyor.
Gelecek ay evleniyoruz da.
Eğitimli ustaları filliustam.com'da.
Nimbo'ya kocaman
Yemek sıdır çalmadığımız kapı, tanışmadığımız kimse kalmadı. Dayamayıp yorumsuz yaşadı.
Koanda etkisi saçı düzleştirmek sadece hava akımıyla. Dyson.com.tr'de 12 taksit fırsatıyla.
Hayat artı güneş artı sevgi artı kolay sindirim. İçim rahat laktozsuz sütle hayata
Yaşa Ramazan'ı.
Var. Bakliyat çeşitleriyle duru pratik.
Git oturun. Hesap Türk Mobil.
Limon içeceği.
Bu
Yeni gelin o yüzden.
Hazırsa
Buradan bir büyük iyi aromalı.
Zevke. Korkmaz 14 99
Gelen kuponla, ondan gelen kuponla derken
Yoğun bir Kapi Atom'un içi Atom'la.
Tasarruf Finans 9.
Dolu dolu tam bir kase.
O da max. Önünde yok. O da max com gibisi yok.
Hoş geldi. Sofra denir sıcacık pidesi.
Alıp daha çok
Teknoloji.
Kökü, limon, yeni gazlı içeceği.
Marshall renkleri.
Trend sofranın siparişinde %50'ye varan
Yaşam alanlarını renklendirmek isteyen renklendir.
Sadece 3.95 lira.
Bugünün zaman bizim bugünün aslanlarıyız.
Money ile eşlerine Money hediye.
Kazan manileri harca manileri money.
Usta da ye. 2 mega çiğ köfte dürüm, 2 ayran sadece.
Ramazan'ın bereketi çocukları.
Ben bir pelargonyum atıyorum.
Evet, bir kutuda.
Bağışıklık sistemini
Yeni filme başlıyoruz.
Reha Semih'i Yeşilçam'dan sildi silecek.
İki yılın başlangıç. Yeni slogan, karşı markamın yeni yüzü Ensango. Elçi.
Gidiyor keşfetme.
Bak şu O, canım daha yeni başladı.
Diyor gitti.
Şimdi güzel.
Keşfet.
Biz insanımıza söz veriyoruz.
Çoko.
Diyor.
Gördün mü?
Görmedim.
Göremezsin ki, göstermiyorlar. Öyle herkes de göremez zaten.
Burası Galata. İlham aldı. Ondan ilham alıyor. Ve güneş santrali çalışıyoruz. Doğan Holding güvence enerjisini veriyor.
Yeni etkilemeden
Ne kadar sosu, altın rengi çikolatası
Sprite açma halkaları.
BİM hediyesi Ramazan alışveriş mutluluğu uzaktan gönderebilir ve BİM para
9 gücünüz 400
Lezzet.
Yeni
Mevsim değişir.
Artıları ve artı
İyi adamdı ya.
Çok.
Show TV'de.
Kana bak.
Noktası.
Tarzım. Tarzım.
Şık olursun. Trend parçalarla rahatlığı seçer. En doğal halinle bile çok havalı olur. Desliyor.
Bir yüksek alkol güzel etmez. Aynı zamanda üstelik Activex hijyenik
Tatil mi o? Tatil. Hem de fırsatlı tatil. Kendime bakalım demedim. Ne olacak? İptal edeceğim. Ben dümdüz tatile devam.
Neon 1'den Ramazan davulu. N11 uygulaması.
Beko bahar temizliği de buhar temizliği de başlıyor. Hem ışıkları azaltır. Üstelik sayını değil.
Alışverişin için aradığın ne var cep getirelim. İstersen kredi öde. İhtiyaç
Türkiye
Aracınızı değerinde satın. Arabam.com'a Twingsat ile arabanızı değerinde
Hastaneler, doktorlar
180
Yoğun bir güne bir kahvaltıyla başlamak. Kapı atomun içindeki kahvaltıyı canlandırır başlatır.
Mesne karşı çözüm için Bioblas'ı tercih etti. Bioblas, discount harici pazarlarda saç dökümü karşı Türkiye.
Yeni Cif Ultra Serum tam 10 kat konsantre. Hem mutfak hem de banyoda ultra konum özellik. Yapabilecek misin?
Zor dostum hemen içli nohut pişmek yok daha ne? Artık yaşa Ramazan'ı. Durum. Bak bak şova bak.
Gücü bir yanında çöp bizi yüz binlerce hane enerji ihtiyacını karşılıyor. Sürdürülebilir bir geçen gün artan enerji. Biyo geleceğe.
Prebiyotik krem serisi ve prebiyotikler size de bu keyfini çıkarmak kalır.
Diyorum biliyor musun? Cevabı kaynağında.
Doğal kaynak suyu damla, doğal kaynak suyu damla. 100 lira alışverişte kilo Osmancık yerli pirinç 8 kuruş ise 10.
Arçelik'ten mutfaktan oluşan 3 4'lerinde küçük ev aleti indirim kazanın. Arçeliklerle taşımam Arçelik.
4.60 95 lira.
Saç dökülmesine karşı akla ilk hangi marka geliyor? Bir de çözüm arayanlar yine Bioxin'i dökülme var.
Zaman. Yakaladığımız her biz bugünün aslanlarıyız.
Gerçekleştirin diye maaşını Yapı Kredi diye.
Büyük 165 gün al. Nereden almış olursanız olun. Kullanmadığınız tüm
Elmas abla sen... Bank, Feyyaz Bey. Çok su
Larından yaptığın ödemeler
getirmiş.
Bu arıza devam ediyor. Sunacak.
Taşçılar Kerem.
Bu neyi
İftar heyecanlı komşum. Hadi buyurun birlikte olsun. Sosyal mesafeye de uygun.
Yok komşum.
Bedavaya geldi.
Biz ne zaman olacağız?
Neyi aşkım?
Ne yapayım bozuyor. Bedava.
Milyon bonus. Çünkü Ramazan'da 100 lira bonus onda var. Aa, çok her ikinci 100 lira alışverişte 20 lira, toplam 100 lira bonus.
Zaman kadar güzel ve değerlisi yoktur.
Ultra serum çıktı. Bu küçük serum koca üstelik daha az plastik, daha ekonomik. Merhaba güzellik.
Coca-Cola falan yok. Daha da uygulaması.
Koçak pırlantalarına evet demenin ları Koçak'ta.
Hoş geldiniz. Yola çıkacaksınız. Yaşa.
5 kuruş. 1000 lira birçok ürün.
Vestel sofralar tadına doyulmayan muhabbetler getir. Yanında Vestel'den kastre seti alanlara Getir'den 300 lira hediye taksit fırsatıyla.
Neden damla içiyorum biliyor musun?
Bu bebeler dememiş. Hikayeyi değiştirmek bizim elimizde.
Bebek haritasıyla Bebelak kardeş payını başlattı. Siz de aldığınız beşi bir arada
Ne 11'den derken
Kapıda nakit öde.
Fanta için işte
Durduk. Şimdi düşünme sırası dokunan tasarım. İdeal su ve Arçelik.
Show TV'de.
Şimdi 5 ile yanmaya cesaretin var mı?
Hem mutfak hem de banyoda daha Merhaba güzellik.
Fırında kek var.
Öyle sadece boş olacağına fırınınız karar verir.
Gülüşünüzde saklı. Kanıtlanmış.
Dünyanın bir numarası Head and Shoulders'tan yeni Türk
size bıraktım.
Ve suyu ekliyorum. Yeni bir çorba deneyimi.
Televizyon aldın, gözüne küçük mü geldi?
Sen de hep kendini çek.
Gülümseyin. Çektim.
Makta ve trafik kazalarına yol anınızı.
Simba 14 lira 90 kuruş. 400 gram Saffet Abdullah daha önce Ramazan ayı boyuna BİM'de. Hayırlı Ramazanlar.
1 litre Coca-Cola hediye. 2,5 litrelik Coca-Cola.
VavaCars arabanı satın alıyor. Hem
Tanışın. Yaşınız kaç? Sadece cildinizde kolajen farkını keşfedin.
Ne iyi adamdı ya.
Çok iyi.
Çok.
Başta süpürge da değişmeliydi. Gel ilerledi ve kendi izin yeni süpürge kaplamayan tasarımıyla Go.
Gereken yok. Gerekense oranlarıyla.
Dünya varmış.
Var. Platinum Hijyen üstün bir temizlik sunuyor. Hem de ek malzemeler olmayan gücüyle bir deneyimi yaşayın. Fairy Platinum Hijyen.
Aptamil Çocuk Devam Sütü. Aptamil'le bağışıklığı desteklensin.
Ramazan kuponu aldım. Ondan gelen kuponla N11 uygulaması.
Knorr'dan zencefil çorbası.
Lezzeti. Tatlı meyvelerin tarçınla birleşimi.
Sevdiğin program birazdan başlamen için bir hayat.
Aşkınız sonsuz, tutkuyu hep hissedin diye. Biz
Sensiz olmaz.
Gidesin şimdi gel, kalpler birleşsin, mutluluk gelsin.
Sizleri dağıtıyoruz. Bizi Türkiye'nin dört bir yanına dağıtıyoruz.
Ebocanlar, yepyeni teknolojiler, avantaj.
Çok bak kimin son kimin yeni gelin o yüzden ben de arıyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Dur diyemem. Eltilerin Savaşı 18 Nisan Pazar.
Börek Bülent Börek.